Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Squad on me.
Beni takip et.
Four.
No tangos in sight.
Move up. Keep it tight. Gaz, right side.
I'm on it.
Sağ taraf ilgileniyorum.
Stack up.
Bekleyin mi?
Ready, sir.
Hazırız.
Go.
Bu kapıların böyle açıldığını bilmiyordum.
Clear left. Clear right.
Move.
Ben nereye geçeceğim? Ha, tamam.
Movement right.
Gemi sallanıyor bir yandan. Adam vuramıyorum bir yandan. İp bölüm herhalde oyundan soğumak için yapılmış.
Move up.
Bırak vurmuyorum ben ya. Bu oyunu neden oynamadım hatırladım. Bana göre değil. Mermi bitti. Süper. Vur oğlum vur öldür. Elimde patlamasaydı diyecektim ki. Lan gaz oğlum. Zaten zar zor oynuyorum oyunu. Bir de gelmişsin karşıma çıkıyorsun. Bu da düşmanmış. Ateş etmesinden belli.
Tango down.
Report. All clear?
Düşmanlar buradan rapor verin herkes iyi mi anlaşıldı.
Roger that.
I'm getting a strong reading, sir.
Buradan güçlü sinyal alıyorum efendim demiş.
You might want to take a look at this.
Buna bakmak isteyebilirsin. Oo süper.
Hmm. It's in Arabic. Baseplate, this is Bravo six.
Bu Arapların işi.
We've found it.
Basplant burası bravo.
Ready to secure package for transport.
Aramızı bulduk.
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast.
Zamanımız yok. İki adet tamamen havadise doğru yaklaşıyor.
Grab what you can and get the hell out of there.
Fast movers.
Toparlayabildiğiniz toplanın.
Probably MiGs, we better go. So, grab the manifest in the container.
Hızlar.
Move!
Swap konteynerdeki listeyi al bize dedi. Aldım.
Right, everyone topside. Double time.
Herkes tabana kuvvet.
Warcroft, Griffin, what's your status?
Durumumuz nedir? Helikopterdeyiz efendim. Düşman uçağını gördüm. Lanet olsun ateş aç. Çabuk çıkın oradan hemen derken yetişebildiğim kadar. Cevap ver. Durumunuz nedir?
Shit! What the hell happened?
O da neydi öyle?
The ship's sinking! We've got to go!
Gemi batıyor, hemen gitmeliyiz. Lanet olsun, cevap verin.
Big Bird, this is Bravo six. We're on our way out.
Burası altı.
On your feet, soldier!
Çıkışa doğru ilerliyoruz. Ayağa kalk.
We are leaving!
Buradan gidiyoruz.
Catwalks, move, move, move!
İskeleye doğru ilerleyin.
Move your asses, come on, let's go!
Koca totonuzu oynatın birazcık.
Back on your feet! Let's
Ayağa kalk, yürü. Pazar günü bile kimse müsait değil bizden ya. Abi kutlamadayım.
go! Keep moving!
Kolay gelsin. Pazar günü bile kimse müsait değil ya bizden, helal olsun. Sonra Dark ekibiyiz. Ekibim mükemmel arkadaşlar. Benimki gibi ekip yapmak isteyenler varsa numaramı aşağı bırakıyorum. Borulara dikkat edin. Hangi cehennemdesiniz?
We're almost there!
Neredeyse geldik. Benim ekibim gelmeyecek de keşfetteki insanlar mı duracak burada?
To the right, to the right! We're running out of time! Come on, let's
Zaman tükeniyor, gidelim.
keep moving! Where the hell is it?
Nerede bu şey?
Jump for it!
Atlayın. Hep bana gelince bir şey oluyor ya.
Gotcha!
Kaptan Price sabunu yakaladı.
We're all aboard! Go!
Anlaşıldı, buradan gidiyoruz. Best Flat burası. Paket güvende. Üste geri dönüyoruz. Kendimi ses alacağım bir saniye. Oo, görev devam ediyor. Böylesi tamam mıydı lan acaba? Fazla masaüstü. Kendimi ses alacağım birkaç saniye, abuk sabuk ses gelecek. Bir saniye. Tamam. Alt kapatalım.
Cars inbound.
Araç göründü. Ve burası bayağı çok güçlü ses var abi.
Continue tracking.
Çünkü G S şampiyon demiş. Hayırlı olsun Galatasaraylılar. Gerçi herkese hayırlı olsun.
Taranıyor. Basit İngilizcem var. Başkan mı? Adamın gözünden görüyoruz şu an.
اليوم نهضنا من جديد كشعب واحد في وجه الخيانة والفساد.
Altyazı mükemmel. Ayaklanma mı başlamış? Bir şey olmuş. Aa, dayak yedim.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
Ne bakıyorsun lan? Bu da bizim şeye benziyor. Köşe başındaki abilere benziyor.
كان متواضعا من الغرب ولا يعرف سوى مصلحة الشخصية.
Altyazıya bakmıyordum. İnşallah İngilizcedir de boşuna okumamışlık yapmamışızdır biz otururken. İnfaz ediyorlar köşedekileri.
الصدمة ينتج العبودية، لن نكون عبيدا.
Sonra yayın çok sıkıcı olur tabi. Tek başıma ne yapayım? Deli gibi konuşmamı mı istiyorsun? Uf, araya bak be. Yayıncı olmak çok zor.
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية. إنهم يقولون من حتم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لم نخاشمهم.
Biz doğru gücüz mü? Öyle bir şeyler yazıyor ama. İngilizcem yok.
كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا من نير احتلال الأجنبي.
Korkmadığımızı gösterelim. Şey amin diyeceğim şimdi.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة. كما أتحدث إنهم يتفسدون جيوشنا. لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
Bir bölümde sessiz olsun be. Aa, solda Sami Onur yazıyor.
حربنا النبيلة قد بدأت.
Türkçe yamayı yapmayı unutmuş gibi hissediyorum.